Evet, kaplumbağacığımızı yine kaplumbağaları bıraktığımız yere getirdik. Allah yine denk getirdi bir daha. Bak nasıl heyecanlı, nasıl heyecanlı. Hiç ponçik yerinde duramıyor. Orada bir adres, bir ev şey yaparken evden bir şey alacaktık. Karşıma çıktı ya. Buraya bıraktığımız beşinci kaplumbağa oluyor. Burayı ya. Şehirden uzakta ama orada çok kaplumbağa var ya. Daha var. Güzelim, seni biz yine şöyle bırakalım. Şöyle iyi. Şuraya bırakayım ben seni. Dur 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 dur. Hadi bakalım hadi. Çıkabileceğim mi? Ponçik. Ters döndü. Ters döndü ya. Pek ponçik bu. Bu küçükler biraz ponçik oluyor.
Ee, hatta dur seni şu ileri koyayım biraz. Dur dur dur. Yanlışlıkla yola doğru gidersin şimdi. Şöyle biraz ileri koyayım. Ha şurayı şurayı. Buraları seviyorlar. Şimdi bir heyecan var tabii. Yeni bir yer. Bakalım ne yapacak. Zaten burada dere de var. Şurada. Beşinci kaplumbağayı da bıraktık. Ötekiler bu tarafa doğru gitmişti. Bu şimdi heyecan yapıyor. Evet, kafayı çıkarmaya başladı. Kafayı çıkardı şu anda. Sağa sola bakıyor. Yeni bir yer tabii ki. Bak şura tam gölgelik ağacın altı. Tam senlik. Orada kafa dinlersin. Evet, yürümek üzere ve yürüyor. Geliyorum, geliyorum. Evet, kaplumbağamız yeni hayatına başladı. Allah'ım sana sağlıklı, huzurlu, uzun ömür versin güzelim. Hiç kıyamam. Buralar tam senlik. Kedicik akşam vakti Kızılırmak'ın kenarına oturmuş. Balık mı avlayacaksın? Aa bak orada balık var ha. Şu balık şu şu. Nasıl bakıyor balığa? Gördün mü balığı? Bak şu balık.
Evet, çek. Killeme.
Kıyı balığı ha.
Ulan. Islanmıyor mu da?
<laughs> Bak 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 bak.
Ha, burada var, burada var.
Avlayacak avlayacak.
Aynen.
Gözü balıkta.
İki tane var, iki tane. Aha.
Kolay değil ya.
Dur ben biliyorum, da var biliyorum.
Küçük balığı avlaması kolay değil. Hele diyorum boşuna gelmemiş buraya.
Az yakına gelsin.
Balıkçı olmuş bu kedi.
Sen he.
Alacağım balık.
Orada yaz.
E bal aha aha.
Ha yakala. Ha.
Balık uzakta uzakta. Suya girecek ha?
Ağız yara yalnız abi.
Ya işte.
Ağız yaralı bak. Allah Allah, bu kedinin gözü yuvarlak abi.
Balık gitti.
Niye keskin değil, ince?
Karanlıkta genişletiyorlar.
Evet değil mi? Yoksa şöyle inceydi.
Bir de hastalıkta ölürken falan da genişletiyorlar. Simsiyah yapıyor.
Bak.
Gece görüşü işte, gece görüşü.
Bu gece görüşü ha.
Gece vakti göz şeyi açıyor. Yok, balık yok bu akşam.
Kirlemedi.
Balıkçı kedi ya. <laughs> Korkma korkma. Balıkçı olmuş bu. Balık orada. Kolay değil ki yakalamak. Büyük olsa neyse de.
Aha. Vallahi uçacak şuna. Abi bak bak. Aha. Az yakına gelse atlayacak da.
Balık gelmiyor ki. Balık da biliyor.